Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğim. Ee, şimdi karakterimizi bir alalım. Bu arada ismimi Tomar yapmıştım. Piper çıktı. Şöyle yeni etkinlikleri açalım. Bir el çift hesaplaşma oynayalım. Yanımızda Rico takım arkadaşımız var. Şunu da öldürelim arkadaşlar, Allah'ı. Az kalsın ölüyorduk. Yürüdük Allah'ım. Neyse. Bir daha doğarız. Oynarız. Şöyle şurada saklanalım az bir şey daha. Crow'u öldürelim. Allah. Ben neden böyle ölüyorum? Hiçbir fikrim yok. Her neyse arkadaşlar. İkinci olduk. Yine iyi bir başlangıç. Öyle görevlerimiz varmış. Rosa alayım. Belki güzel oynayabiliriz. Dükkanda ücretsiz bir şey var. Böyle kostümler, yıldız dükkanı. Ay. Karakterimizi değiştirmeyi unutmuşuz. Ha, Rosa alacaktık. Rosa'yı alalım. Ve çift hesaplaşmamıza girelim. Bundan sonra da bir tane savaş topu oynayıp hmm, videomu bitireceğim arkadaşlar. Daha sonra daha uzun videolar çekmek çekeceğim. Şöyle şunları hemen öldürelim şuradan.
Ölmeyiz inşallah, ölmedik. Kim ölecek bakalım. Ölmesine çok az bir nokta kaldı. Allah. Ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü. Ya neden öldüm? Bu sefer bence birinci olacağız. Çok inanıyorum. İnşallah inancımı boşa çıkarmam. Bu sefer ölmek yok. Arkadaşımız öldü bu sefer de Allah. Belki ölebiliriz. Ay. İnancım boşa çıktı arkadaşlar. Şu an güleyim mi ağlayayım mı bilmiyorum. İnandım ve inancım boşuna gitti. Neyse. Kuşatma mı oynasak? Savaş topu oynayalım. Ve videomuzu bitirelim. İnşallah kazanacağız. Ben savaş topunu çok sevmiyorum aslında. Hesaplaşma daha güzel. Sıcak bölge de güzel yani. Diyor gol attı. <laughs> Şöyle bu golü de ben atmak istiyorum. Bana verseydi ben atabilirdim. Her neyse. O da atsın. Yine de kazanmış oluyoruz. Savaş topu kolay bitti. Oo, Nanik'e bakın arkadaşlar, çok güzel.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşmek dileğiyle. Bay bay. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.